Evet, tüm hemşehrilerimize hayırlı akşamlar. Üstad hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı akşamlar.
Sizi burada ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti dile getiriyorum. Sizin yanınız, yanınızda kelime konuşmaktan da aslında heyecan yaptım.
Eyvallah. Es estağfurullah.
Gayet sakindim.
Estağfurullah efendim.
Sakin gidiyorduk. Tabii siz böyle oturunca işin profesyoneli, e, hatamız olursa affola, baştan söyleyelim. Bizler bu işlerin profesyoneli değiliz. Önce ben kısaca ne yaptığımızı ve bu işi niye yaptığımızdan başlayalım. Ee, Üstadım biz e, bu dijital ortamı kullanalım istedik. E, klasik bir anlayış vardı. Vatandaşın haftada bir gün belediye başkanıyla buluşması gibi. Halk günleri deniliyor klasik adıyla buna. Biz dedik ki vatandaşımızı belediyeye bir güne kısıtlamayalım, sıkıştırmayalım. Bu sosyal medyada bir hafta önlerini açalım.
Hı hı.
İstediklerini rahatça ifade etsinler. Çünkü yüz yüze yapılan görüşmelerde şu sıkıntılı yaşıyordu. Kişi kendi meramını çok rahatlıkla başkanın karşısına geçtiği zaman anlatama durumunda yaşıyordu. Ama sosyal medyada olunca çok daha rahat yazdığını gördük biz. Evet. Her istediğini e, içinden geçtiği şekilde yazıya aktarabiliyor. Hiç de imtina etmeden yapıyor bunu. Biz de bundan rahatsız değiliz işin gerçeği.
Eyvallah.
Bu anlamda dedik ki başkana soruyorum diye bir program başlatalım. Vatandaşlarımız bu hafta Canik ilçesiyle alakalı e, ne varsa kafasında temenni, şikayet bize iletsin. Biz de hiçbirini atlamadan, olumlu, olumsuz ayırt etmeden hepsini cevaplayalım diye arkadaşlar böyle bir proje getirdiler. Bize tamam dedik, olur ve başladık. Bugün yirminci haftası, yirminci program.
Pek isabetli olmuş efendim. Hayırlı olsun. Bir de şey geldi aklıma, hani gelemeyen de olur. Belki imkan bulamadığı için gelemeyen buradan çok daha rahat bir şekilde derdini anlatabilecek pek güzel bir hizmet.
Mümkündür.
Hayırlı mübarek olsun Caniye.
Eyvallah. Ee, tabii e, sizi takip ediyoruz bizler yakından. Mymecra'yı biliyoruz.
Eyvallah.
Burası da bizim e, mini, mini mecramız.
May Mecra, Mymecra Canik stüdyolarında.
Yani <laughs> mini mecramız. E, bu vesileyle başlatmış olduğumuz program. Bugün de e, sizin Canik'te olmanız, buradaki vatandaşlarımıza bir araya gelmenizi vesile kılarak dedi ki misafir olun bize. Siz de bizi kırmadınız.
Es estağfurullah, şerefle efendim.
Teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Teşrif ettiniz. Tabii biz e, geçen hafta duyurusunu yapmıştık. Serdar Tuncer Üstadımız Samsun'a gelecek. Varsa sorularınız yönlendirin bize diye. Bu anlamda epey de bir soru geldi size.
Hmm.
E, isterseniz e, başlayalım. Sözü size ben devredeyim.
Tabii efendim.
Buyurun üstadım.
Hay hay.
Tekrar hoş geldiniz.
Estağfurullah.
Canik'e.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim. Zeynep Karakaya yeni bir şiir kitabı olacak mı diye sormuş. Yeni şiir kitabı bizim ta doksanların sonunda çıkmış bir şiir kitabımız var. Gençlikte yazdım ben de pek çok insan gibi. Sonrasında biraz uzak düştük şiirden. Eğer onları bir araya getirebilirsek tekrar, üste ilaveler yeteri kadar olursa olabilir. Ama şu an için öyle bir durum yok.
Evet, yakın zamanda şiir kitabı gözükmüyor.
Yok, öyle söyleyelim.
Gülden Artan sormuş Üstad, çok merak ediyorum. Serdar abiye sorar mısınız? Evli mi, çocuğu var mı?
Evliyim. Yani yirmi iki yirmi üç senedir evliyim. Üç çocuğum var. İki kızım, bir oğlum var. Allah cümlemizin evlatlarıyla beraber onları bağışlasın. Bu soru güzel bir sorudur başkanım. Niye soruyor biliyor musunuz? Ben e, meşhurların çocuklarıyla beraber çektiği fotoğrafları paylaşmaları vesaire çok hoşuna giden birisi değilim. Onları hep uzak tutarım. Evli olduğumu herkes bilir. Efendim çocuklarımın olduğunu bilir pek çok insan ama fotoğrafları yoktur. Olmasın diye uğraşırım. Hani onlar şu şeyden babaları yeter. Bir evden bir kurban yeter.
<laughs> Üstad, benzer yapımız var bu anlamda. Ben de öyleyimdir. Hem eşimi hem çocuklarımı bu mecradan ben de uzak tutmaya gayret ediyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla beni de en çok sorularda zorlayan bu tür sorular. İşte eşinizle nerede tanıştınız? Evli misiniz? Nasıl bir evlilik teklifi yaptınız falan gibi sorular çok sık geliyor.
Bu detaya da, detaya da giriyorlar.
Cevaplamakla bazen zorlanıyorum.
Eyvallah.
Evet. Demre Güneş sormuş. Biri bir gün programının bir bölümünü Samsun'da çekmeyi düşünür mü Serdar abi diye sormuş üstadım.
Ya, bu güzel bir soru. İnşallah böyle güzel bir zamanda gelirsek başkanım, bir yaz günü falan gelirken ekiple beraber geliriz. Burada güzel bir mekanda inşallah bir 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 gün çekeriz. Üsküp'ü çekip Bakü'yü çektik, Erzurum'u çektik falan, insanlar farklı yerleri görünce bir bölümde burada çekilsin diyorlar.
Yani Karadeniz'in merkezinin Samsun'da niye olmasın? Onun da Canik'in niye olmasın bu iş?
İstiyorum. İn, İnşallah nasip olsun.
Bana göre de çok güzel olur İnşallah.
Hatta bu kardeşimizi de unutmazsak davet edelim. Öncesinde anons edelim. Seyircinin de katılımıyla bir, biri bir gün çekelim inşallah.
Tamam. Evet, Pedem Gerenus duydun İnşallah. Evet, Emre Güneş. Yasemin Kemal Sami sormuş. Uğur Işılak abime selamlarımı iletir misiniz Serdar abi demiş. Ve nasip olursa bir gün ikinizi beraber bekleriz Canik'e.
Aleykümselam.
Allah'a emanet olun demiş. Ee, hayırlısı diyelim.
İnşallah. Seve seve aleykümselam diyelim.
Allah nasip ederse.
Nasip bakalım.
Evet. Nur Özden, şiiri çok seviyorum. Serdar Tuncer'i yorumlarıyla daha da çok sevdim. Ramazan programlarını, sohbetlerini, şiirlerini defalarca dinledim. Ayrıca tasavvufa olan ilgisi ve bilgisi takdire şayan. Çok imreniyorum. Okumaktan en çok zevk aldığı, etkisinde kaldığı şiir hangisi? Kendisini şiir okumaya yönlendiren şey ne idi merak ediyorum. Ramazan programı yapam- yapmayacağım demişti. Sonra tekrar yapmaya karar verdiğini söyledi. Çok güzel bir haber oldu bu bizim için. Rabbim yolunu açık eylesin demiş inşallah.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Belli ki alakalı bir kardeşim. İki soru var. Başkan müsaadenizle şöyle cevaplayayım.
Evet. Tabii buyurun.
Bir şiir okumaya yönlendiren şey neydi? Okumaktan en çok zevk aldığı şiir. Şiir okumaya yönlendiren, Cenab-ı Mevla bunu insana lütfetmişse bir lütfu ihsanı olarak veriyor. Kimisi şiiri çok sever, kimisi hiç sevmez mesela. Şiirden nasipdar olmak kıymetli bir şeydir ama uğraşarak elde edilecek bir şey değildir. Allah vermişse vardır, vermiş var. İlkokul yılları ilk aşka tekabül eder. Şiir okumak, şiir merakı. Ekseriyetle de insanlarda böyle olur. Seveceksin ki şiiri fark edesin, kalbini fark edesin. Muhtemelen bizde de Öyle oldu. Bir de okumaktan en çok zevk aldığı şiir demiş. O sizin de malumunuz, hani hayatın farklı evrelerinde, farklı halet ruhiyelerde, yaş değiştikçe falan değişiyor. Bir dönem en sevdiğiniz şiir Sakarya türküsüdür ama bir zaman gelir muhasebe olur.
Evet.
Bir zaman gelir Baudelaire'in balkonu olur. Bir zaman gelir Şeyh Sadi olur. Bir zaman gelir Fuzuli'nin bir şiiri olur. Şiir manasına şiir olan her şeyi seviyoruz. Ramazan programı yapmayacağım demişti. Sonra tekrar yapmaya karar verdiğini söyledi. Güzel haber oldu. Onun için de teşekkür ederim ayrıca. Şimdi insan iki türlü, bunu aslında biraz sizinle konuşmak isterim bir parça. Ya esen rüzgara göre yön alacak ya da sabit duracak.
Yön alacaksın.
Rüzgar yön değiştirince onu bakanlar farklı bir yerden seyredecekler. Yani dün Ramazan programı yapmayacağız dediğimizde nerede duruyorduysak bugün Ramazan programı yapacağız dediğimizde de aynı yerde duruyoruz. Ama hadi program yapalım diyenler o günkülerle bugünküler değişti. Nasıl kimseler oldukları değişti, duruşları değişti, hadiseye bakışları değişti. Biz dün ilkelerimiz gereğiyle yapmayalım dedik, bugün de aynı ilkeler gereğiyle yapmalıyız diyoruz.
Yapalım diyorsunuz.
Ama hamdolsun aynı yerdeyiz.
Eyvallah. Zehra Dündar Aksu sormuş. Gelecekteki T V programlarınız nelerdir? Çocukluktaki hayaliniz yazar ve T V üzerine miydi? Yoksa sizi yönlendiren ne oldu? Başarılarınız devamını dilerim demiş.
Eyvallah. Gelecekte, en yakın gelecekte malum işte T R T'nin iftar ve sahur programları gözüküyor bu sene Ramazan ayında. Çocukluktaki hayalim ta dört beş yaşlarındayken ben maç anlatırdım bağıra bağıra. Futbol maçları.
Spikerlik yönünüze var.
Tabii bir spikerliğe merakım vardı.
Merak var.
Derdim ki maç anlatayım. Sonrasında bilmiyorum tam bir radyo programına telefonla bağlandım. Bir şiir okudum. Onlar beğenmişler, davet ettiler filan. Liseye giderken radyo programına başladık. Kader.
Başlangıç bu şekilde mi oldu? İlk adım böyle oldu.
Tabii. Tabii.
Evet.
Bayrak Radyo. Ankara'daki arkadaşlar, onlara da selam olsun.
Eyvallah. Ahmet Şenocak sormuş. Sorum her ikisine.
Aha.
Serdar Bey belediye başkanı, İbrahim Bey de T V programcısı olsaydı neler <laughs> değiştirmek isterdi, neler yapardı? Hayda.
Sert soru. Sizinle başlayalım başkan.
Ben herhalde sizin yaptığınızı yapamazdım gibi geliyor. Dolayısıyla hiç teşebbüs dahi etmedim. Bu bir yetenek, Allah vergisi. Dolayısıyla herkes her işi yapabilir diyemem. Sizin yaptığınız iş gerçekten Allah vergisi bir iş. Yani herkes belki şiir okur ama bunu karşıya iletemeyebilir. Siz gerçekten şiiri okuduğunuz zaman karşı tarafa iliklerine kadar bunu hissettiriyorsunuz.
Sonra medyada neyi değiştirdiniz başkan?
Medyada neyi değiştirirdik?
Bütün medyayı değiştirdim değil mi?
<laughs> Çok şey var aslında. Çok da derin bir konu.
Bu işin birkaç da bakış açısı var. Ee, özellikle ahlaki anlamda e, bizleri yozlaştıran programların hepsini herhalde kaldırırım gibi geliyor. Daha verimli, e, daha çağa uygun programları anında e, değişikliği yaparak
Demek siz televizyonları değiştirme imkanınız olsa mevcut programların yüzde sekseni yayından kalkacak.
belki daha da fazlası.
Değil mi?
Belki daha da fazlası üstadım.
Eyvallah.
Siz belediye başkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz üstad?
Yani benim de çok bildiğim bir saha değil. Haddimi aşmak istemem ama son dönemlerde hamdü senalar olsun bu fark edilmeye başlandı. Seviniyorum. Sadece oraya bir vurgu yapmak isterim. Yeteri kadar efendim öğrenci yurdu yaptık. Yeteri kadar kültür merkezi yaptık. Yeteri kadar bina yaptık, yol yaptık, hastane yaptık filan. Bizim bir arkadaş diyor ki bunları yaparken her şeyi o kadar tükettik ki insanın şahsiyetini yoğurmaya elimizde çimento kalmadı. Ben belediye başkanı olsaydım herhalde yarının yollarını, evlerini, köprülerini, şunu bunu yaptıktan sonra onların içini dolduracak insan, o yoldan geçecek insan, onun şahsiyeti için, onun olması gerektiği gibi olması için, onun kim olduğunu bilmesi için bir şeyler yapardım sizin yaptığınız gibi.
Yani şehirleri inşa ederken nesilleri ihya etmeyi ihmal etmezdik değil mi üstadım?
İnsanı ihmal. Eyvallah.
Eyvallah.
Mühim olan o. Sert soru ama helal olsun.
Evet. Yağmur Tanalay, sizce hayatın anlamı nedir? İbrahim Bey ve Serdar Bey abi ikiniz de yanıtlarsanız mutlu olurum üstad.
Kulluk. Estağfirullah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Cinleri ve insanları bana kulluk etsin diye yarattım diyor. Hayatın anlamı kulluk. Hani ben bunun hakkını verebiliyorum manasına söylemiyorum ama bizi yarattı. Bu hayatı veren niçin verdiğini bu şekilde söylüyor. O diyorsa söz bitmiştir. Bencesi olmaz bunun. Hayatın anlamı kul olmaktır.
Evet. Yaratana hayırlı bir kul ve insanlara faydalı olmaktır diye de cevaplayalım bize inşallah. Battaniye Leo. Ya bir de ilginç üstad, bu isimler kullanıyorlar.
Bir, bir değişik bir böyle.
Bir garip garip okumakta da zorlanıyoruz.
Evet.
Türkçe desen Türkçe değil ya. <laughs> E, artık sen kendini takip edersin. Battaniye Leo. Kaç ülke gezdiniz? En sevdiğiniz yer neresi oldu? Gezileriniz sırasında, sırasında başınıza gelen unutmadığınız olay nedir üstadım?
Kaç ülke hani adet olarak bilemem ama bir hayli yer gördük. Unutamadığım bir değil birkaç yer vardır. Mesela Saraybosna'yı ben çok severim. Saraybosna'yı görene kadar Türkiye'den başka bir yerde yaşayamam derdim. Ve dayanamam ben mesela. Avrupa seyahatlerine falan çıkarız. Üç günden sonra boğulurum. Memleketi özlerim. Gelmem gerekir. Tek istisnası bunun Bosna'ydı. Bosna'dan Türkiye'ye dönerken içim hüzün kaplar böyle. Sanki memleketten ayrılıyormuşum gibi bir hüzün kaplar. Nitekim öyledir de.
Hmm.
Sonra Balkanları tanımaya başladıkça bir Üsküp'te, bir Kosova'da, bir Tiran'da benzer bir his oluştu. Özbekistan'ı gördüm. Buhara, Buhara'nın da Fahri Turizm Elçisi olduk bu sene.
Hmm, hayırlı olsun.
Eyvallah. Buhara mesela benim için çok çok kıymetliydi. Ama aynı zamanda Viyana mesela.
Viyana'da ben böyle enteresan hislerle dolaşırım. Hatta derim ki Avusturya hükümeti benim kalbimi şöyle bir parçacık bilse beni ülkeden içeri almazlar. Viyana'da yarım kalmış bir hesap var.
Hesap var.
O böyle, Viyana çok mühimdir. Saadettin Ökten hocam derdi ki birinci Viyana'da şehir merkezinde dolaşırken Fatihasız dolaşmayın. Çünkü yirmi bin şehit var toprağın altında. Anadolu'da mesela merkezinde yirmi bin şehit olan yirmi şehrimiz yoktur bizim.
Bunu bilmiyorum ben de.
Tabii Viyana'da var başkanım. Stephanplatz civarında dolaşırken bilin ki orada şüheda var. Fatihalarla dolaşır.
Evet.
Ora mesela bu meyanda bir başka yerdir. Unutamadığım olay çoktur da siz soruyu okuduğunuz an aklıma gelen e, Filistin'deki bir hadise oldu. Bir Filistin seyahatinde işte İbrahim Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam onların kabri şeriflerini ziyaret etme imkanı bulduk. Fakat Yahudiler pek çok yerde yaptıkları gibi orada da bir böyle tezgahla camiyi ikiye bölmüşler.
Bölmüşler.
Hah, hatırladınız.
Gittim evet.
Bir taraf Müslümandan, bir tarafta da Hazreti Yusuf, Hazreti Yakup Efendimiz kalmış.
Ben de çok, bende de çok farklı bir etki yapmış orası. Niye böyle diye, evet.
O benim çok zoruma gitti başkanım. Mihmandarımıza dedim ki ya beni götüremez misin? Abi dedi Müslümanı almıyorlar içeriye. Hazreti Yusuf'un kabrine gidip Fatiha okuyacağım. Dedim bir gidelim. Nereden bilecek dedim hani Müslüman olduğumu falan. Kapıya vardık, polis böyle baktı. O da anlattı Arapça. Dedik işte misafirimiz dedi ziyaret etmek istiyor falan.
Hı hı.
Olmaz, Müslüman giremez dedi. Müslüman olduğunu nereden biliyorsun filan. Ben Yahu diyen birisiyim filan. Hani şey yapıyor. Yok dedi. Ya yüzünden belli dedi. O Müslüman dedi giremez dedi. Bunu unutmam. Mutlu olmuştum çünkü.
Bu bir övünç bizim için.
Ha, Mevla bir Yahudinin diliyle o hani simalarında secde izi vardır ifade ettim.
Yani <laughs> tasdik. <laughs> Evet.
Bir yandan burkuldum Yusuf Aleyhisselam'ı göremedim diye. Bir yandan da kendi kendime hamdü senalar etmiştim. Bunu hatırladım soruyu görünce.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Evet, Mehtap e, sormuş. Gün olur Malatya'da gelir misiniz demiş Üstad.
Hayda, Canik nere, Malatya nere? Başkanım? Tabii takip ediyorlar o zaman.
Yani.
Değil mi? Geliriz inşallah.
Mehmet Arslan, abi duydum ki yarın bizim memlekete teşrif ediyormuşsunuz. Sıradan bir kul olarak sizinle bir çay, birkaç kelam etmeyi çok isterdim. Fotoğraf çekinip kalıcı bir anım olmasını çok ümit ederdim. Yerimiz yurdumuz belli. Duaları makbul olanların duaları üzerinize olsun demiş.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah programa gelmiştir Mehmet Arslan. Unutmazsak ben onu bir kulise davet edeyim. Ağırlayalım orada.
Hatta arkadaşlar yazabilirseniz, belki programdan haberi yoktur. Eğer Canik'te de veya merkezde, Canik merkezde oturuyorsa
Yok diyor ya başkanım, yarın bizim memleketi teşrif ediyormuşsunuz diyor. Demek ki biliyor.
o zaman Samsun'da programı bir hatırlatalım kendisine, sosyal medyadan hemen yazalım.
Gelsin kuliste bir çay içelim onunla.
Buradaysa evet. Çay sözünü de verdi Üstad.
Eda Battal Kuşoğlu, bu hazırlıklar tamam yazısını bir gün Erzincan içinde göre, görebilecek miyiz acaba demekten yoruldum. Ah Serdar abi ah demiş. <laughs>
Gördüm Instagram'da paylaştınız. İnşallah olur. Çünkü niye olmasın yani, Erzincan gelip gittiğimiz bir yer zaten. Tez zamanda da bir nasip olur, geliriz inşallah. Evet.
Evet üstadım, programımıza teşriflerinizden dolayı ben teşekkür ediyorum. Ee, siz de e, bizim mecrada e, az da bir an zaman olsa e, katıldınız. Sorularıyla iştirak eden vatandaşlarımızın sorularına cevap verdiniz. Ee, evet, bize de gerçekten sizleri burada ağırlamaktan e, memnuniyet duyuyorum.
Eyvallah.
Ben eminim ki birazdan salon hınca hınç olacak. Hatta ondan sonra sistemler alacağız. Bu ufak salonda niye topladınız? Ama en büyük salonumuz burası. Hatta Samsun'un en büyük salonlarından bir tanesi. Bu anlamda ciddi e, ihtiyacımız var aslında. Şehir olarak var. E, daha büyük salonlar. E, artık sığmıyoruz. E, İnşallah kısa zamanda e, biz de bu anlamda kültürel faaliyetleri daha yoğun e, ve sizler gibi münevver insanları vatandaşlarımıza buluşturma anlamında e, salonlar yapmak e, ve daha büyük kitlelere size ulaştırmak için gayret sarf edeceğiz. E, tabii hepsi birden olmuyor. E, yavaş yavaş sindire sindire gitmek durumundayız. Ama bir eksiklik mi?
İnşallah.
Kesinlikle eksiklik. E, geçen bir Gaziantep ziyaretimiz olmuştu. Orada yeni yapılan bir kültür sarayını gördüm. E, hayran kaldım.
O da fevkalade bir yer orası. Çok tabii tabii tabii.
Gittiniz mi oraya? Hayran kaldım.
Çok güzel.
Gerçekten oradaki belediye başkanımızı da tebrik ediyorum.
Şahin Bey diyorsunuz değil mi?
Şahin Bey'di. Evet.
Tahmazoğlu'nun. O güzel bir salon.
Evet, çok güzeldi.
Başkanım biz yurt dışına programlara gittiğimiz vakit böyle içimizden geçirdik. on on beş sene önce böyle iç çekerdik derdik. Türkiye'de de bir gün böyle salonlar olacak mı?
Değil mi?
Hamdolsun olmaya başladı.
Evet.
Düğün salonlarından, spor salonlarından kültür merkezlerine doğru geldi mesele.
Yavaş yavaş bir kayışması.
Şimdi buradaki kaliteyi yükselteceğiz. Olur inşallah o da.
İnşallah, inşallah bize kısa zamanda Canik'e, dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanımıza Samsun'a, e, onda var projeleri biliyorum, kazandırmış oluruz.
İnşallah.
Tabii e, dediğim gibi önceliklerimiz var aslında. E, onları önce bir halledelim istiyoruz. Akabinde de bunlar e, olacak inşallah.
İnşallah. Rabbim muvaffak etsin.
Sizlerin de katılımlarıyla daha da şenlenecek, bereketlenecek diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ben tekrar katılımınızdan dolayı size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Başarılarınız daim olsun inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Hem size hem de buradaki bütün Canik halkına buradan selamlarımı göndereyim başkanım. Bir de şunu söylemek isterim. Benim böyle e, siyasete atıldığı vakit, belediye başkanı olarak gördüğüm vakit, kalben çok sevdiğim ve ya Rabbi ne olur hizmet etmeye devam etsin ama alışmadan siyaset yapsın diye dua ettiğim kimseler vardır.
Evet.
O listenin içine siz de dahil ettik.
Eyvallah. Allah razı olsun.
İnşallah Mevlam bu samimiyetle, muhabbetle, gayretle ümmeti Muhammed'e hizmet etmeyi nasip etsin. Ve e, ne olur alışmayın.
Amin.
Siz hep siz hep aynı abi olun.
Ee, Allah razı olsun.
Ricam, temennim, duam budur.
Bu anlamda dualarımız da karşılıklı olsun. Ben de felsefe olarak şunu söylüyorum zaten. Ee, ilk dönem belki acemilik ve kalfalık, ikinci dönem ustalık, üçüncü dönem fazla diyoruz. Hiç gerek yok. Üçüncü dönem, ha biz de işimizde çok başarılıysak aynı yerde değil ama farklı bir yerde e, hizmet edebiliriz. Ve hizmet etmek için de bir aparata ihtiyacımız olduğunu ben düşünmüyorum.
Eyvallah.
Yani illa bir etikete ihtiyacımız yok. Eğer niyet iyiyse, insanlığa hizmetse, davana derdine hizmetse bunun için bir aparata ihtiyacı olmadığını düşünenlerdenim ben de. E, bu dönem böyle bir görev Cumhurbaşkanımız tarafından tevdi edildi. Vatandaşlarımız tercih ettiler. Bir sorumluluk yüklediler sırtımıza. Biz de onun hakkını vermeye e, gayret ediyoruz.
İnşallah. Bu samimiyetle devam inşallah başkanım.
İnşallah.
Hani bir dostunuz kabul ederseniz zaten o samimiyette ufacık bir, bir şey görünce ya telefon açarız.
E, estağfurullah.
Ya böyle bir karşınıza falan çıkar.
Eyvallah.
Başkanım ne yaptın deriz.
E, bunu hasreten istiyorum.
Bu, bu manada vazife isteriz yani üstümüze.
Eyvallah. Allah razı olsun. İnşallah diye.
İnşallah. Eyvallah başkanım.
Evet, evet teşekkür ederim tekrar.